Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar, günaydınlar. Evet arkadaşlar, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik nihayet. Birazcık sohbet edelim. Şöyle stres atalım bugün biraz. Şöyle bir üç dört dakikanızı alayım. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Sakin ol. Bugün bugün şöyle diyorum ben sınava son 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 günlerinde insan olduğunu hatırla diyorum. Ne demek insan olduğunu hatırla? Ya bu üniversite sınav sistemi ne yazık ki hepimize, bana bile bana bile insan olduğumuzu unutturuyor. O kadar yoğun çalışıyoruz ki. Artık şu son iki gün insan olduğunu hatırlama günü. İnsan olduğunu hatırla, böyle ki moral motivasyonun yerine gelsin. Böyle e, kendini iyi hisset. Evet, ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben ne yapıyorum? Dün gece e, Instagram'da o bana yolladığınız videolara bakarken bir arkadaşımız, hocam ya şu çemberin analitiğinden biraz soru çözseniz dedi. Sabaha kadar çemberin analitiği sorusu yazdım. Bugün seri bir şekilde video atacağım arkadaşlar. İntegral isteyen de vardı. Bugün seri bir şekilde hemen burada soruyu çekeceğim, atacağım videosunu, çekeceğim, atacağım videosunu. İzlemek istiyorsan onları izleyebilirsin. Ee, sabahleyin de erkenden kalktım. Çalışıyordum burada. Ee, hanım kahvaltıyı getirdi. Çay burada bakın yanıma. Ah, hanım bak buraya bir de kahvaltı getirdi. Şöyle, şöyle, şöyle domates, peynir falan bir şey yok. Zeytin, meytin böyle. Ee, kahvaltımızı yapacağız burada. Kahvaltımızı yaparken de çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Video çekeceğim bugün. Güzel bir şekilde video çekeceğim. Ee, buradan niye blıp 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 ediyor? Size de geliyor mu blıp blıp sesi? Şu WhatsApp web midir neye? Bilgisayara onu bağladım. Oradan WhatsApp'tan yazı yazıyorlar. O geliyor sürekli. Arkadaşlar bugün de bugün de bir sürpriz de var. Seneye hazırlanacaklar için kamp kitabımız inşallah bugün baskıdan çıkıyor. Ee, yarın falan tanıtımını yazacağız. Bir hayırlı olsunuzu alırız. Evet arkadaşlar. Artık bugün T Y T denemesi falan çözmeyin. Şöyle küçük küçük genel tekrarlarınızı yapmaya devam edin ama mutlaka. Böyle çok da aşırı basmayın. Artık dinlenme zamanı. Ha şurada da bir şey var. Bir şey göstereyim size. Bir şey göstereyim size. Bak bu burada kalmış. Sene boyunca sene boyunca gösterdim bunu size değil mi? Bak sene boyunca gösterdim. Nerede kamera ya? Heh. Üstümde de eşofman var arkadaşlar. Bak, Eyvallah yani. Ah, bak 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 ne var burada? Var bir hayalimiz. Hiç silmedim bu yazıyı. Biraz silindi. İnşallah hayaliniz gerçekleştiği zaman ben bunu sileceğim. Ondan sonra ondan sonra yeni sezon için var bir hayalimizi yazacağız. Tamam mı? Evet, güzel bir şekilde çalışmaya devam ediyorsun. Programını yaz. Enerji dolu ol ya. Enerji dolu ol. Son, son iki gün enerji dolu ol. Zihnin açık olsun. Okunmuş şekerler, okunmuş pirinçler gelmeye başladı biliyorum. Onlardan <laughs> tık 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 at istersen. Güzel bir şekilde çalış, tamam mı? Ama bir çık bugün bir hava al. Dediğim gibi insan olduğunu hatırlama günü bugün. Bugün yarın insan olduğunu hatırlama günü. Evet ama Dediğim gibi özellikle bakın izlemeyenler varsa, izlemeyenler varsa bunu bilirsen yapardın serisini. Değerini bulmayan bir seri orası, sürekli söylüyorum o yüzden. O kadar çok güzel içerik var ki gidiyorsunuz böyle konu şey tekrarları izliyorsunuz upuzun ama oradaki anlattığım şeyler gerçekten gerçekten sınav için çok etkili. Bugün dediğim gibi en az altı yedi tane video gelecek arkadaşlar. Ee, çemberin analitiğinden bir on tane falan soru çözmeyi planlıyorum. Hepsi tek videoda olacak. Ama onun haricindeki olanlar, integraller, işte şeyler falan tek tek gelecek. Tamam mı? Güzel çalış. İnsan olduğunu hatırla bugün. Hadi kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bye bye.